Kayıt olmak için buraya tıkla. Tayo'nun kanalına üye ol ve en yeni videoları ilk gören sen ol.
Cesur itfaiye aracı yola çıkıyor. Tazikli suyuyla yangını söndürüyor. İtfaiye aracı yola çıkıyor. Uzun bir merdivenle insanları kurtarıyor. Herkesin içi rahat olsun. Yardım etmeye geldik. Bir sorun varsa bizi arayın. Cesur araçlar geldi.
Cesur ambulans yola çıkıyor. Haydi haydi hemen alalım hastaları. İyi kalpli ambulans yola çıkıyor. Biraz daha dayanın, hastaneye gidiyoruz. Herkesin içi rahat olsun. Yardım etmeye geldik. Bir sorun varsa bizi arayın. Cesur araçlar geldi.
Cesur polis arabası yola çıkıyor. Yardım mı lazım? Hemen bizi arayın. Havalı polis arabası yola çıkıyor. Bir sorun olunca bırakın biz halledelim. Herkesin içi rahat olsun. Yardım etmeye geldik. Bir sorun varsa bizi arayın. Cesur araçlar geldi.
Herkesin içi rahat olsun, rahat olsun. Yardım etmeye geldi. Yardım. Bir sorun varsa bizi arayın. Cesur araçlar geldi. Cesur araçlar geldi.
Hadi neşelen Frank.
Gani bir sabah erkenden itfaiyeyi ziyaret eder.
Merhaba arkadaşlar.
Gani.
Merhaba Gani, ne var ne yok?
Ben...
<laughs> Vay canına. Gerçek bir itfaiye aracı.
Tanıştırayım Jun. Frank'i görmek istedi. Ben de onu buraya getireyim dedim.
<laughs> Öyle mi?
Evet, itfaiye araçlarını çok ama çok severim.
Tanıştığımıza memnun oldum Jun. Bizi ne zaman istersen ziyaret edebilirsin. Oh.
Yangın var! Yangın var! Kurtarma ekibi hemen olay yerine gidin.
Alice, hadi hemen gidelim.
Tamam.
Doğru, hadi biz de gidelim.
Yangın yayılıyor galiba. Frank!
Bundan sonrası bende. Hadi bakalım.
Eyvah, su alevlere yetişemiyor.
Ne yapsam acaba?
Hava!
Endişelenmeyin arkadaşlar.
Yaşasın! Yaşasın!
Gördün mü?
Hava! Hava!
Hava!
Oh.
Oo, aferin Frank.
Ben hiçbir şey yapamadım ki.
Hava, en büyük sensin. Başka büyük yok.
Frank'ten milyonlarca kez daha iyisin.
Evet, doğru.
Oo. Oh.
Frank. Çok iyiydin bugün.
Evet, Jun çok haklı. Boş ver, takılma sen bunlara.
Aa, çocuklar eksik olmayın. Bir dahaki sefere çok daha başarılı bir şekilde yangını söndüreceğim.
Ertesi gün Frank çok sıkı bir şekilde çalışır.
Yetişemiyorum işte.
Kendini çok fazla zorlama, bozulacaksın.
Hayır, daha fazla çalışmalıyım. Yüksek binalarda çıkan yangınları da söndürebilmeliyim.
Frank!
Oh.
Çocuklar.
Oh, ne işiniz var burada çocuklar?
Burada alıştırma yaptığını duyduk. Sana herhangi bir şekilde yardımcı olabilir miyiz Frank?
Ben de yardım etmek istiyorum.
Öyle mi? Ama...
Neden olmasın? Seni sevdikleri için yardım etmek istiyorlar.
Pekala, hadi o zaman başlayalım.
Evet, Frank'i ben çalıştıracağım.
Gani ile Jun gönüllü olarak Frank'in alıştırma egzersizlerine yardımcı olur.
Oh, olmuyor.
Frank!
Hı?
Hadi Frank, neşelen!
En büyük Frank, en büyük Frank!
<laughs> Pekala, bir daha deneyeceğim. Başardım.
Olamaz.
Oh, <laughs> özür dilerim.
Harika.
Hadi bu sefer biraz daha uzağa koyalım mı?
Canına başardın. En büyük Frank.
Artık uzun binalarda çıkan yangınları da söndürebilirsin.
Ha, evet sanırım. Hı?
Şehir merkezinde yangın çıktı. İtfaiye ve kurtarma ekibi olay yerine.
Pekala, yaptığım alıştırmalar işe yaramış mı şimdi göreceğiz.
Pat, Rocky.
Frank, yangın şu binada.
Söndürebilecek mi acaba?
Emin değilim. Bu bina diğerinden daha da yüksek. Yapabilirsin Frank.
Hadi başlıyoruz.
Evet, başardı. Bu kadar egzersizi boşuna yapmamış.
Başardım.
Ha? Frank, çatı hala yanıyor.
Oh, hayır olamaz. Söndürmemiz lazım.
Eyvah!
Yetişemiyor, çok yüksek.
Hadi az kaldı. Ha gayret.
Oh Frank. Oh.
O kadar da çalışmıştı.
Ha! Gerisini hallederim.
Hava geldi.
Evet, yaşasın. Vay canına! Yangın söndü. Biliyordum, hava her yangını söndürür. Evet.
Çok iyiydi.
İyi ki hava son anda yetişti.
Frank'e bakın. Üstü başı sırılsıklam.
Aa, yazık ona.
Frank, takma kafana, olur böyle.
Aa, üzgünüm.
Harika.
Ben artık gideyim.
Oh, Frank.
KÜÇÜK OTOBÜS TAYO. Frank, hadi gidip araştırma yapalım.
Oh, siz miydiniz?
Frank, sen ne yapıyorsun?
Ne mi? Çiçekleri suluyorum. Bence bu işte daha başarılıyım. Belki hepten mesleğimi değiştiririm.
Nasıl? Alice, Frank'in nesi var böyle?
Emin değilim ama dünün şokunu hala atlatamadı.
Frank, hadi gel. Alıştırma yapmaya gidelim. Tamam mı?
Hiç gerek yok. Bundan sonra hava tüm yangınların icabına bakar.
Hayır, Frank'e ihtiyacımız var.
Jun çok haklı. Sen bir itfaiye aracısın Frank.
Hı hı.
Oh, itfaiye aracı. Yangın söndüremeyen itfaiye aracı, böyle bir şey kimsenin ihtiyacı yok.
Aa, ne? Bu benim tanıdığım Süper Frank değil. Ben gidiyorum.
Oh, Jun.
Alice, ben biraz kafa dağıtacağım.
Frank.
Jun, lütfen beni bekle. Oh Tanrım. Jun, hadi ama üzülme.
Elimde değil. Frank beni çok üzdü.
Frank yakında kendine gelecektir. Merak etme. Ha? Aa!
Bu koku da ne böyle? Yangın! Yangın! Yangın!
Jun, sen iyi misin? Hayır, olamaz.
Yangın! Olamaz!
Olamaz. Yangın çıktı.
Bu benim tanıdığım Süper Frank değil.
Evet, doğru. Ben süper değilim çünkü. Ha? Hava değil mi bu? Nereye gidiyor böyle alelacele? Yoksa bir kaza mı oldu? Oo, boş ver Frank. Hava gidiyor işte. Sana ihtiyaçları yok.
Eyvah! Yangın tünelin içinde. Bunu ben söndüremem ki. Ah!
İçeride kaç tane araba var?
Emin değilim ama birkaç tane var galiba.
Rocky, Frank!
Gani içeride diye duydum, doğru mu?
Frank nerede kaldı?
Cevap vermiyor. Telsizini kapatmış olmalı.
Ne?
Oh, neredesin Frank?
Hareket etmeyince hep uykum geliyor. Hı?
Yaşasın, başardım.
Aferin sana.
<laughs> Değil mi?
<laughs> Eğleniyorlar olsa gerek. Hı?
En büyük Frank.
<laughs> Öyle mi dersin? June. Aa, ne yapıyorum ben? Hadi ama ben itfaiye aracı Frank'im.
Dikkat! Tünelde yangın çıkmış. Kurtarma ekipleri olay yerine.
Ne?
İmdat, yardım edin.
Gel bizi kurtar Frank.
Lütfen Gani'yi kurtarın.
Gani.
Aa, olamaz.
Daha fazla bekleyemeyiz. Hadi girelim.
Hayır, girmeyin, çok tehlikeli.
Elimiz kolumuz bağlı bekleyecek miyiz?
Ah, bir yolunu bulmalıyız. Ha?
Ha? Ama bu ses.
Frank!
Yolu açın arkadaşlar.
Yaşasın.
Yardım geldi.
Hadi.
Oo.
Frank kayboldu.
Yangını söndürdüler.
Frank, hadi.
Hadi Frank.
İçeri girdi, gördün mü?
Kurtulabilecekler mi acaba?
Gani, sen iyi misin?
Oo, biz çok korktuk.
Yaşasın.
Evet. Evet.
Frank! Bizi kurtarmaya geleceğini biliyordum.
<laughs> Aslında ben sana teşekkür etmeliyim. Senin bana duyduğun güven beni cesaretlendirdi.
Frank!
Arkadaşlar, endişelendirdiğim için özür dilerim. Size namım üzerine yemin ederim ki bir daha asla böyle bir şey olmayacak.
Sen en büyüksün Frank.
Frank kendine bir daha asla arkadaşlarını tehlike anında yalnız bırakmayacağına dair söz verir.